Sevgili Yengeç Burcu, son altı aydır para konuları hayatınızda oldukça ön plandaydı. Bu dolunayla birlikte artık maddi konuları toparlama sürecine giriyorsunuz. Alacaklarınızı tahsil etmek daha kolay olabilir, borçlarınızı ödemek de sizi zorlamayabilir. Geçtiğimiz altı ayda para konusunda aslında olumlu ve hızlı gelişmeler yaşadınız. Yeni kazanç kapılarıyla karşılaşmış olabilirsiniz, para kazanmayla ilgili beklenmedik fırsatlar gündeme gelmiş olabilir. Şimdi ise bu konulara biraz daha mantıklı ve net bir gözle bakacaksınız. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirecek, artısını eksisini muhakeme edeceksiniz. Bu dolunayla birlikte para konuları netleşiyor ve sonuçlanıyor. Beklediğiniz bir ödeme ya da para elinize geçebilir. Eğer finans sektörüyle, yatırımlarla, parayla ilgili alanlarla, estetik ve güzellik sektörleriyle ya da teknolojik aletler ve sistemlerle ilgili işleriniz varsa, son altı ayda önünüze çıkan yenilikleri tekrar gözden geçireceksiniz. Bu alanlardaki işlerinizi toparlayabilir, önemli sonuçlar alabilirsiniz. Sevgili Yengeç Burcu, haftanın başında para konularında güzel gelişmeler var. Maddi anlamda kazançlar gündeme gelebilir. Yatırım amaçlı fırsatlar önünüze çıkabilir. Az ya da çok demeden değerlendirmeye açık olun. Doğru adımlar uzun vadede fayda sağlayacaktır. Hafta ortasında kardeşleriniz, komşularınız ve akrabalarınızla ilgili duygusal süreçler yaşanabilir. Onların hayatında bazı değişiklikler olabilir. Bu dönemde yanlarında olmanız ve destek vermeniz önemli. Hafta sonunda ebeveynlerinizle ilgili konularda değişimler gündeme gelebilir. Onlara zaman ayırmak ve ilgilenmek ilişkinizi güçlendirecektir. Aynı zamanda evle ilgili konular da ön planda. Ev taşımak, evde tadilat yapmak ya da yaşam alanınızda değişiklikler yapmak için hafta sonu oldukça uygun. Bu konularla ilgili süreçler tamamlanabilir. Fadime Birel ben. Astroloji ve Ben kanalımda astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.